Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere B M W kırk altı, M elli dört ve M elli iki T motorun egzantrik konum sensörünü, emme sensörünü nasıl ölçeceğinizi, yani çalışıp çalışmadığını ölçmek için göstereceğim şey şu. Ben taktım. Bakın, burası sarı olan topraklama arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir de yeşil var. O beş volt sinyal, on iki voltta besleme. Ben şimdi beş volt sinyali test ediyorum. Gösteriyorum size. Bakın şu anda burada beş volt var. Multimetremizden ölçüyoruz. O beş volt. Şu an elimde bir tane pense var. Burada. Bakın bunun sıfır volta inmesi lazım arkadaşlar. Bakın değdirdim. sıfır volt. Çektim beş volt. Bu çalışıyor anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi on iki volt beslemesine bakacağım. Kabloyu on iki voltluk kısma, yani kırmızı yere değdirdim. Topraklamada sarı kısımda topraklama arkadaşlar şu anda on iki nokta otuz bir volt ölçüyor. Yani akü voltaj değerini ölçüyor. Gayet normal, şu an çalışıyor. Buraya ben e, ataçları arkadaşlar, bakın şu ataçları, bu gördüğünüz ataçları e, boyutunu şey yaptım. E, buradan kopardım bir tanesini. Oraya taktım. Şu timsah propların biriyle taktım. İki tane artı eksi. Şu anda on iki nokta otuz volt ölçüyor. Bu çalışıyor anlamına geliyor arkadaşlar.